Tamışköy'ünde deprem muazzam bir deprem oldu yani.
Sabah bir deprem daha meydana geldi.
7 çeyrek.
Siz onu hissettiniz mi?
Tabii hissettik tabii.
Yaşadınız mı depremi? Bir korku, bir endişe duydunuz mu?
Haliyle tabii bir endişe oluyor tabii.
Gece çok fazla ya. Gece.
Evet, akşam saat 1 gibi, gece 1 gibi bir de sarsıntı oldu ilçemizde. Gerçekten büyük bir sarsıntıyla uyandık. Çocuklar hatta hepsi evde bunu duydular. Dışarıya kadar çıktık kapıdan, artçı bir şey olacak mı diye bekledik. Artçı olmadıktan sonra akşam yattık tekrar. Fakat saat 7'de yine aynı de artçı depremle uyandık. 7'deki deprem de bayağı bir sertti. Allah bir daha böyle şeyler göstermesin. Gerçekten korkunçtu.
Ya hocanın evindeydim. Böyle oturuyorduk, yemek yiyorduk ya o saatte tabii.
Evet.
Yemek yiyorduk. Bir anda alttan bir şey geldi, sallandık. Ben hocaya baktım, hoca bana baktı. Lambalar oynamaya başladı. Yani Allah'tan ya korktuk tabii, korkmaz mıyız?
Korktunuz yani.
Gece salladı. Gece salladı.